Sayın doğa severler, Hasan Bey'le bir daha avındayız. Doğamız mükemmel. Size doğayı göstereyim. La la la. Harika gün batımı. Oo, üç yüz altmış derece panorama çekiyorum şu anda. Ve Hasan Bey, evet, pantolon balığı çekmeye çalışıyor.
Geliyor, geliyor.
O ne lan? <laughs> Bak, sası yere düştü, ondan korkuyoruz. Bizde ondan farkımız yok galiba. Evet Hasan Bey.
Geliyor. Bak. Geliyor, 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 geliyor.
Hop. Evet.
Bir boş daha.
Bir boş daha. Evet. Aferin Hasan.
İyi gidiyor ama hep karavana.
Bak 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 Hasan.
Gördük mü?
Hmm, bak.
Aha gitti ama hiç.
Evet. Günlerden on dört Nisan iki bin on iki. Kurtboğazı pantolon balığı kaynıyor arkadaşlar.
Su soğuk. Su yok.